Merhaba arkadaşlar. Şimdi de kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Son katı yapacağız.
Evet, son.
Fıstığı kapattık. Son katı da yapalım. Hadi bakalım.
Baba, sence bunun tadı güzel olur mu?
Aynı Antep fıstığı gibi olacak. Antep fıstığının tadı güzel mi?
Güzel, güzel demiştin öbür daha deminki çekimde.
Evet. Aynı onun gibi olacak.
Daha deminki çekim dediğimde bu arada ikisi bu, siz bunu izliyorsunuz büyük ihtimal. Ama biz bunları kesip yapıştıracağız. Daha deminkini onu kesip yapıştıracağız arkadaşlar.
Evet.
Bununla aynı yere yapıştıracağız bu arada. Çünkü bu ikisi bir tane bölüm arkadaşlar, değil mi baba?
Tabii.
Kafa karışması olabilir.
Ben onu hallederim. O kısmı sen boş ver. Sen acı yedikten sonra şimdi bir tatlı yiyeceksin. Senin gönlünü alacak mıyız, alamayacak mıyız? Önemli olan o. Hediyeyi düşündün mü peki? Daha düşünemedin mi?
Aklıma gelmiyor ki. Nasıl?
Niye?
Çünkü bir seferlik şans.
Ha?
Çünkü bir seferlik şans.
He. Düşün bakalım.
Tablet al o zaman.
Yenisini mi?
He, bu bozuluyor bu arada.
Babacığım bozuluyor da. Tableti iyi davranmıyorsunuz. Onun çektiğini...
Ben de iyi davranıyorum da işte yap olmuyor.
Hı. Tamam Yiğit. Geleceksen gel yanımıza gel.
Evet. Bu arada kuzenimin de yanında, iki kuzenin önünde haberiniz olsun.
Evet.
Arada sesleri gelebilir.
O bir şey söylemeye çalışıyor da. Ne söyleyecek merak ettim. Yiğit ne söyleyecektin sen? Şunu da şöyle koyalım. Bu sonuncuydu. Şimdi de keselim.
Nasıl keseceğiz?
Böyle ortadan.
Ortadan böyle ikiye.
Evet, orantılı bir şekilde.
Ortadan tam ikiye böleceğiz. Ondan sonra böyle mi yapacağız? Hı?
Evet, önce şöyle bir uzunlamasına güzel bir dilim yapalım. Normal dilimden. Tamam.
Şurası biraz olmadı.
Tamam, yanaştıracağım şimdi.
Tamam.
Nasıl dilim büyüklüğü iyi mi?
İyi.
Çok büyük oldu bence.
Bence de.
Ha, her biri bir işe yeter yani. Hiç gerek yok.
Yani ben bunu bitiremem. Bir tane. Ama bizim eve götürsek bitirir.
Öksüz doyuran olsun.
Yiğit gelecek misin? Sen de gel bak. Seni görmemişlerdi.
Gel Yiğit.
Ela'yı tanırlar belki ama seni görmediler. Eğer Ela'nı da gösterdiysen.
Mehmet'in yeğeni gel bak. Pardon, kuzeni gel bakalım buraya.
Gel Yiğit. Ela sen de gelsene. Hani birlikte video çekek diyordun. Gel hadi.
Gel Ela buraya.
Hadi gösterelim.
Arkadaşlar bu arada Ela da birlikte video çekeyim demişti. Zamanı buldu.
Evet. Ela birinci sınıfa mı gidiyorsun sen?
Ela.
Evet.
Evet, birinci sınıfa başladı. Arkadaşlar bu ana sınıfına giderken ben Ela'ya masada derdim ki ona daha birinci sınıfa gitmeden birinci sınıfın hepsini öğretiyordum. Toplamaları falan öğrettim.
Memeleri Mehmet'ten aldın ha? Sırtın yere gelmez.
Toplamadan evet.
Emin ol.
Ela sen sınıf başkanıydın değil mi?
Evet, sınıf başkanıyım birinci sınıf.
Bakın işte öğrettim Ela. Peki sen iyi misin? Derslerini çalışıyor musun?
Evet, çalışıyorum.
Evet, aynı senin gibi o da çalışkanmış. Ben duydum. Maşallah. Hepiniz birbirinizden çalışkansınız. Allah'ım.
İyi sen kaçın? Seni sınıfa gitmelisin. Sen kaç yaşındasın? Onu soralım.
O, o gel. Yiğit 4 yaşında.
4'e kadar da saymayı biliyor.
Hayır, Yiğit evet 4'e kadar sayabiliyor.
Hem de 4.
5'te şaşırıyor.
Evet. Hem 4'e kadar saymayı bilmiyor hem de 4. sınıf. 4'ü, evet, yaşı 4.
4. Evet.
Tesadüfe bak be.
Ben hiç yaşamazdım. Oldu mu?
Evet. Oldu, yağımızı alalım.
Ya.
Yağımızı alalım. Son. Fırınımız ısındı. Kısık ateşte de bunu fırında ısısı biraz düşük. Pişireceğiz şimdi. Of. Ela nasıl olmuş? Görüyor musun? Güzel olmuş mu?
Evet. Ya böyle su gibi olmuş galiba.
Ya baba.
Evet.
Peki bu yağ kaç tane alacağız?
Tereyağı
Yani kaç kaşık falan alacağız?
Vallahi göz kararı oğlum bu. Tereyağı kullandığın için sıkıntı yok. Lezzet veriyor zaten.
Şuralara dökmedim bu arada baba.
Tamam, döküm oğlum senin için.
Yanında da var. Baksanıza zaten bir kaşık neredeyse böyle. Bir kaşık neredeyse şey yapıyor yani.
Dolduracak yarısı.
Evet. Yani şu bir tane yeri zaten neredeyse bir kaşık dolduracak.
Hı hı.
İnşallah çok güzel pişecek. Ve piştikten sonra da tekrardan son noktada çekimimizi yapacağız inşallah. Tamam mı? Hadi görüşürüz şimdi.
Görüşürüz. Merhaba arkadaşlar. Şimdi üçüncü aşama.
Son aşama.
Şerbetini dökeceğiz dedi.
Evet, son aşamadayız.
Daha deminki mi son aşama demiştim baba?
Açayım mı?
İyi oğlum.
Açayım mı baba?
Yok.
Dur baba, ben bu pek şey atayım önce şerbeti, tamam mı?
He arkadaşlar.
Haydi bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Elimde kaldı.
Oo, bakın ne?
Şimdi koyacak.
Hayır.
Fıstıkları içine, fıstıkları çıktı bakın.
Cengiz. Cengiz şimdi koyacaklar. Şimdi koyacak ama çok güzel.
Peki eğer bu şerbeti dökersek ne olur?
Bak görüyor musun?
Peki şerbet dökersek?
Görüyor musun arkadaşlar? Siz merak etmiştim.
Bu şerbeti döktüğümüzde ne oluyor peki?
Bakın.
Baba çileleniyor.
Tatlı şerbetleniyor anneciğim.
Baba çok güzel mi?
Çileleniyor baba.
Çok güzel baba.
Çok güzel değil mi oğlum?
Hı hı.
Ay sen tıraş olmuşsun. Ne kadar yakışıklı olmuşsun oğlum. Dur bir dakika dur.
Cihan'ın saçını demiştim ya tanımazsınız diye.
Yakıştı. Oynuyorlar.
Bakın.
Dur babacığım dur dur dur.
Bak oynuyorlar. O fıstıklar var.
Çok güzel oldu değil mi?
Hı hı, bakalım şöyle.
Şöyle bakalım.
Şöyle bakın ne yapıyor? Fıstıklar var mı acaba?
Var var acaba var.
Evet var.
Bak bak. Hepsi ayrı ayrı oynuyor, görüyor musun? Baklavalar nasıl oynuyor?
Hı hı.
Bak gel gel. Gel bak nasıl oynuyor.
Aynen oynuyor bak, şu oynuyor.
Evet. Bakın arkadaşlar.
Bak baklavalar dans ediyor.
Bakın.
Bakın nasıl çıkıyor. Nasıl çıkıyor? Nasıl ediyor?
Evet. Baklavamız hazır.
Elini vurma, vurma Cihan.
Sen ne yapıyorsun?
Biz bunu afiyetle yiyebiliriz.
Elinizi vurmayın bu arada arkadaşlar.
Ne dans ediyor arkadaşlar.
Çünkü çok sıcak bir şey.
Bakın dans ediyor böyle.
Biz hem bunu fırında pişirdik arkadaşlar.
Evet yani baba.
Fırında pişirdik.
Oğlum çok seviyor baklavayı ya.
Ne burada ne kazanıyor?
Baklavayı seviyorum.
Evet. Gördünüz mü arkadaşlar? Baklavamız nasıl oynuyor? Değil mi Cihangir?
Baba. Baba.
Hı?
Peki bunun böyle dönemleşmesini nasıl yapıyoruz? Böyle çubuk gibi var ya.
He, ondan da yaparız bir gün havuç dilimi. Evet. Afiyet olsun mu?
Fıstık dökmüyor muyuz?
He, fıstıklı döküyoruz pardon. Hadi oğlum.
Hadi ben de dökeceğim.
Şöyle şöyle koyalım üzerlerine.
Şöyle koyalım. Arkadaşlar bakın.
Her birinin üzerine <laughs> koyalım. Ya hayır hayır.
Baba.
Ayrı ayrı koyalım.
Yoksa fıstığımız biter.
Cihangir. Hayır, güzel durma.
Cengiz öyle yapma.
Tamam oğlum. Tamam Cihangir, bitti. Çok güzel oldu.
Bitti.
Yanındakilerini de biz sonra koyarız.
Hadi afiyet olsun. Görüşürüz.
Like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Görüşürüz.
Bay bay.
Bye bye.
Bay bay.
Bakın arkadaşlar.